Hepinize selam olsun dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Arkadaşlar ben, ben korkarken siz eğleneceksiniz. Evet, bu çok oluyor. Ama neyse, o zaman e, uzatmadan videoya geçelim. Editlemesi, editler miyim bilmiyorum ama yani yazılar falan editlerim. Daha çok edite geçmeyeceğim. Bazı video, bazı videolarında editleyeceğim. O zaman geçelim. Arkadaşlar merhaba. Durun bir dakika, kamerayı açmayı unutmuşum. Lan. Heh. Agalar. Continue diyelim. Hadi başlayalım. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Oğlum hadi sen. Evet, burada kapımız var. Selamun aleyküm beyler. Burada da var. Oğlum ben kapıyı kapatıyorum. Ya Phone Guy bir git Allah aşkına ya. Burada Freddy'miz var, evet arkadaşlar. Animatronikler.
Hello? Hello, hello?
Videodayken rahat oynayamıyorum bu arada.
I wanted to record a message for you settled in your first night.
Bak burada işte Golden Freddy var, o yüzden kamera gitmiş. Evet, şu anda pek bir şey yok gibi arkadaşlar.
Um, I actually worked in that office before you, but I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Kanka sus Allah aşkına. Evet. Yani korku, korkmayacağız arkadaşlar ilk gecede. Pek bir şey gelmeyecek ama.
Uh, you'll do fine.
Bak yukarıda bir şey vardı.
So let's just focus on getting you through your first okay?
Gitti. Şimdi kameraya bakalım.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Tamam tamam. Welcome to Freddy Fazbear Pizza, anladım.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Agalar ben bazı yerleri keserim.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Bak.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Kanka ne oldu?
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Kanka niye bunu yaptı? Bir gerilim arttı gibi. Bir tane psikolojik, ben annemin yanına gideyim.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Nasıl bayağı korkunç bir oyun. İlk oynayışım. Bakalım şuralarda. Oğlum neden hep buna basıyorum am?
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children if you show them a little respect.
Bu arada bu part bir olacak muhtemelen arkadaşlar.
All right?
Çünkü buradan sonra bir yere gideceğiz.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Televizyonda da Mete Kayagil açık. Umarım tele, telif yemeyiz. Kardeşimiz.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Ay dur. Oğlum kapat kapat kapat. Şarj yiyor.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Bir dakika bir dakika.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Foxy çıkmıyor değil mi? Evet arkadaşlar, ilk gece bir şey gelmeyecek diyorlar.
But then there was the Bison eighty-seven.
Bunlar bir bire. Daha saat bu kadar olduysa bizim işimiz zor arkadaşlar.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Oğlum açık bırak.
Uh, now, but it's still your safety, the only real risk to you, the night watchman, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
E kanka ben böyle durayım ama animatronikler gelir. Şöyle restorant. Ya, yalan. Bir dakika.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Burada biri mi var? Yok.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
İnşallah jumpscare yemem. Arkadaşlar yorumlarından biraz esinlendik.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Ona satayım. It is me dedi. It is me dedi.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çocukların duası kabul olur arkadaşlar. O yüzden dua etmemiz
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
geleneksel. It is me demesi bile olacak bir olay.
Yeah, they don't tell you these things in the But hey, first day should be a breeze.
Yani ilk geceden olamaz oğlum It is me'yi.
I'll chat with you tomorrow.
Tamam tamam anlat da Phone Guy.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Abi it is me dedi ya.
All right, good night.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok korkunç. Dedi ama şey gelmedi. Golden Freddy. Ya da iki tane animatronik gözüktü. İlk gecede iki animatronik mi gelecek acaba, saldıracak? Kanka artık altı olsun ama iki saat saat daha iki oldu ya. Bu arada on dakika sürüyor altı olmasına. Abi bak böyle bakacaksın. Ne oldu? Doğan kabul olmuş. Bir şey gelmiyor. Biz yine gevşeklik yapmayalım. Şimdi bu bunlar gelir, küfür de etmeyeceğim. Abi it is me demesi yüzde bir olacak bir şans ha. Yani öyle bir şey değil. on beş trilyonda bir oluyor it is me. Ha tamam üç M oldu. Ama daha beşinci dakikada değiliz videoda. Niye böyle oldu? İlk geceden Foxy... Oo, hayırdır? Refleksiniz iyiyse bu oyunu çok kolay bitirirsiniz. Oğlum ilk gecede... Aa, oğlum ben niye bu kadar şanssızım? Abi ilk geceden gelmemesi gerek Foxy'nin. Oho! Geliyor yavşaklar geliyor hocam. Oğlum yok. Kanka ne yapıyorsun sen orada? Artık altı olabilir mi saat lütfen? Ricam. altı olabilir mi? Ölürsem bir de kardeşimi oynatacağım arkadaşlar. Şimdi korkar da. Benim İlaycık. İlayda korkar biraz. Oo yok kanka ya. Anasının nikahıymış. Tövbe estağfurullah. Bak küfür ediyorum artık ama ha.
Kanka bu buradan buraya nasıl gitti? İki saniye. Bu geliyor yalnız Chica. Ve benim şarjım neden kendi kendine bitiyor oğlum? Agalar bu normal mi? Şarj niye kendi kendine bitiyor? Anne. on beş trilyonda bir olacak bir olay oldu az önce. Chica mı geldi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duayla kurtulabilirsiniz arkadaşlar. İlk defa kendi ellerimle oynadığım için e, şey bayağı korkuyorum açıkçası. O oğlum ama ben bitiremeyeceğim ya. Abi bak öleceğim diye düşünürsem Chica geliyor, bir dakika. E billur geçiyor oğlum bu. Taşak geçiyor pardon da. Bir dakika hemen şuraya bakabilir miyim? Tam Foxy daha orada. Allah'ım inşallah Foxy gelmez. Yani arkadaşlar Foxy çıkıyor gelmiyor diye biliyorum. Yani ilk gece gelmez. Chica'ya bakmam gerekecek şu anda. Oho biri daha yok kanka. Kanka buyur, biri daha yok. Oğlum diğeri nerede? Diğeri nerede? Ananı satayım nerede? Ananı satayım.
Gel bak.
Oğlum diğeri de yok ya. Tek tek gelsinler abi. İlk gece de normal değil bu. Bu da taşak geçiyor ben. Aa. Oo selam.
Anne.
Abi.
Gel nasıl kadar seviyorum.
Abi tek tek gelin ya. Ananın nikahıymış. Tek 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 gelin lan. Tövbe estağfurullah. Bak küfür etmeyin bana ya. Ettirmeyin ya. Ana anı satayım yok. E Chica yok. Oğlum başka yere mi gitti? Kanka yapma. Geldiği an kapıyı kapatacağım. İki yavşık da geliyor. İki tarafta. Ananı sat. Dur lan. Showtime'da kimse yok. Showtime'da kimse yok. Oğlum ilk gece bu kadar zor. Ananı satayım dur. Ha hayırdır oğlum. Anne.
Efendim.
Biri yok değil mi? Oğlum gitsene. Abi gitmiyor, gözetliyor beni. E bu da gitmiyor kanka. Ya gelecekseniz gelin. O, ama git. Yes! Sir! Biliyorsunuz ki sonra çekerim demiştim. Öncekinde ama evet şu anda misafirlikteyim ve çekiyorum. Çok çığlık atabilirim. Shit. Phone Guy aramadı Allah'ın ayısı. Phone Guy var ya, Allah'ın ayısı Phone Guy. Abi ben açmak istemiyorum.
Uh, hello?
Kendi açılıyor ya.
Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Çok çığlık atarım. Çok çığlık atarım. Net kal diyor abi, ne bu ya?
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
What's call?
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Puppet Place falan diyor. Evet. Oh shit.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Bu oyunu iyi oynamam gerek. Bayağı zorlayıcı.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Orada biri yok. Burası kapalı. Standing area. Tamam, Foxy öyle durmuş.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Birazcık Freddy önden, öne çıkmış gibi. Evet, şu anlık bir şey yok.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Bakalım tekrardan. Tamam, Freddy burada.
Uh, not that you would be in any danger, of course.
Foxy ikinci aşamaya geçmemiş.
Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Pirate falan diyor. Foxy'den bahsediyor Phone Guy. Ananı
I guess he doesn't like being watched. I don't know.
random yaptım arkadaşlar.
Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Anasının amı. Foxy gelecek. Foxy'nin jumpscare'ı pek korkutmuyor gibi. Oğlum.
Agalar bu arada yorumlardan ilham alarak yapıyorum oyunu. Korkmamaya çalışıyorum. Yorumlarda altıncı geceye kadar gidenler var. Şimdi onları hatırlayarak yapacağım. Dur lan ben kamerayı açmayı unutmuşum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu Fox... Abi Foxy gelmiyor. Çok seçim kimse yok. Sıçtım. Abi kimse yok. Şimdi Bonnie gelecek gibi. Allah'ını satayım. Dur. Gitmedi hala orada duruyor. Gitmiş. Foxy gel ama. Foxy gel lütfen. Abi gelmiyor ama ya. Freddy geri dönmüş. Ben Foxy'ye baktıkça gelmiyor mu acaba? E kanka gel ama ya. E gelmiyor. Tam zamanında kapatmışım. Dışarıda biri var. Hala orada kanka. Bonnie misin? Bir dakika başka burada biri var mı? İkinci geceyi de geçeceğim ya. Yani taşak mı geçiyorlar? Bilmiyorum. Ayıp oluyor gerçekten arkadaşlar. Evet. Abi şeyler dedim farkındayım ama. Ben baktıkça gelmiyor mu acaba? Şuraya falan da bakalım. Onu satayım biri mi geldi?
Yok hocam. Bir dakika, ne? Biri geliyor hocam. Biri geliyor, dur. Yok, o hala orada. Evet, Foxy gelmiyor arkadaşlar. Onu satayım. Dur. Bir dakika. Hala orada. Gölgesinden geliyorum. Kanka gider misin? Bunlar beni öldüresi kovalayacaklar herhalde. Yana mı geçti o? Chica gelebilir. Bak biri geliyor. Ananı satayım. Tamam. Bak kapıya vuruyor Şerro. Çok fena düdüklendim abi. Yapma. Ananı satayım.
Of. Soktumunun Foxy'si. O şerefsiz Foxy'nin var ya. Abi neydi o? Altıma sıçtım ya. Oğlum o neydi ya? Yani benden bitir abi diye bir beklentiniz olmasın arkadaşlar. Bitiremeyeceğim. Evet, Foxy daha çıkmamış. It is... Burada bir şey mi gördüm? İnşallah yine de çıkmaz. Abi şarj tam bitecekken geldi şere şerefsiz ya. Aslında ben orada bug yaptırabilirdim. Tam elektrik kesildiğinde Foxy geldiği an e, bug'a giriyor jumpscare. Foxy daha çıkmış. It is me yine oldu ama ya. Niye o böyle oldu kanka? Kanka bir şey gelmiyor ya.
Da da dum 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 da dum dum. Dum dum diddy dum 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 dum.
Nerede bu damdam dedi? Yerden bir şey atlarsa altıma sıçarım.
Da da dum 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 da dum dum. Dum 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 diddy dum dum dum.
Oğlum şu şarkı geliyor ama Foxy yok. Burada. Bonnie geliyor. Başka biri yoktur inşallah. O tamam, başka biri yok. Foxy çıkmadı, bir tek Bonnie var, tamam. Şimdi arkadaşlar bir oldu. Allah'ım inşallah dayanırım. Saat bir kez şarjım neden yüzde yetmiş yedi? Bunun Roblox'taki oyununu oynamıştım. Yani girdiğim an çıkmıştım. O kadar korkmuştum. Şimdi bu oyunu oynuyorum. İlk jumpscare'ımı da yedim. Hayırlı olsun. Evet, burada bir tane Bonnie'miz var. Oğlum çağırmayalım şimdi animatronikleri de.
Bonnie koridorda. Gördüm. Bir de bir şu Freddy'nin burnuna tıklıyorum. Aa buradaymış lan o Bonnie değil. Kim? Evet. Yok Bonnie buradaymış. Evet Foxy daha yok. İnşallah gelmez, Foxy'yi sevmiyorum çünkü. Bakın arkadaşlar şöyle yapacağız. Oh. Olmadım ya dur. Foxy'cim buradasın. Tamam Foxy'de bir sorun yok. Ay Foxy değil. Bonnie'cim oradasın. Foxy'de de bir sorun yok. Emis ya. Dur bir dakika. Bonnie hala burada. Çok güzel bir şey. Cupcake ne haber? Bana öyle bakma. Hoşlanmıyorum dik dik bakmandan. Az önceki jumpscare'dan altıma sıçtım. Yani. Aslında pek de korkunç değil o jumpscare ya. Kanka bir yoluma geçiyorsun. Başa. Ananın tek tek gelin lan. Oğlum diğeri nerede? Oo, İstal'da değil. Ananı. Amı. Nerede? Kanka Chica yok. Chica nerede? Orada. Tamam. Bak burada biz bir Yavşiko var. Çok pardon. O. Ne? Bonnie burada, Foxy çıkıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulüm. Oğlum ben Night ikiye niye geçemiyorum ve Şöyle kendi kendine evet. Bonnie geliyor. Chica şurada mı? Bak Bonnie'yi durdurmam gerek. Foxy'yi de durdurmam gerek. Şu kameralara bakınca. Ananı satayım. Hepsi geliyorlar ya. Bir dakika. Bu lavuk burada bakıyor. Geliyor bu lavuk ha. Bu lavuk gelecek gibi. E burada da Chica var kanka. Hepsi aynı anda geliyorlar. Onunu satayım. Orada hala ya. Kanka git kanka. Ananı satayım git bu lavuk. Chica'nın burada olduğundan eminiz. Foxy'ye bakmam gerek. Foxy. Foxy sıkıntı. Saat artık altı olabilir mi? Şu altı derecesi var ya. Ananı satayım. Allah Allah ne bakıyor ya? Psikopat herif. Foxy kanka ne haber? Artık altı olabilir mi rica etsem saat? Saat artık altı olabilir mi? E kanka gelmiyorlar. Saat artık altı olabilir mi? Saat artık altı olabilir mi? Geliyor. Saat artık altı olabilir mi rica etsem? Saat artık altı olsun. Altı. Saat altı olsun. Bir de Chica gelecek ya. Ananı satayım dur. Ananı satayım dur. Altıyı bekliyorum. Saat artık altı olabilir mi? Yes!
Ne oldu lan? Uç Night ananı.